Arkadaşlar TYT sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basınç bilgisiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıda bir bölgede oluşan basınç merkezi ve bu merkezdeki yatay yönlü hava akımının hareketi oklarla gösterilmiştir. Bu basınç merkezinin oluştuğu bölge ve basınç türü aşağıdaki hangisidir? Sevgili arkadaşlar, burada iki tür şeyi bilmek lazım. Hangi yarımkürede olduğu ve hangi basınç türü olduğunu bilmek zorundasınız. Öncelikle unutmayın arkadaşlar. Eğer gördüğünüz oklar düz bir S çiziliyorsa arkadaşlar bunun kuzey yarımküre olduğunu söyleyebiliriz. Bakın dikkat edin. Düz bir S çizdiniz. O zaman kesinlikle bu kuzey yarımkürede. O zaman ekvatoru eledim arkadaşlar. Güneyleri eledim. Kaldı B ve C. Peki bu yüksek basınç mı alçak basınç mı arkadaşlar? Bu yüksek basınç mı alçak basınç mı olduğunu anlamak için arkadaşlar merkezden mi gidiyor hava yoksa çevreden mi geliyor merkeze doğru? Dikkat et arkadaşlar, merkezden çevreye gidiyor. Merkezden çevreye gidiyorsa şu okları aşağı doğru çizmeni tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın merkeze geldi ve dağıldı. Dikkat et, yukarıdan aşağı doğru merkeze geliyor ve merkezden çevreye dağılmış arkadaşlar. İşte bu fikir sana yüksek basınç olduğunu göstersin. Biliyorsunuz hava alçalıyorsa yüksek basınç arkadaşlar. Eğer tam tersi olsaydı sevgili arkadaşlar, merkezden çevreye olsaydı, merkezden özür diliyorum, çevreden merkeze olsaydı arkadaşlar, çevreden merkeze şöyle gelecekti oklar, yükselecekti. Şöyle yüksel bak, çevreden merkeze doğru geldi oklar ve toplandı yukarı. Bu da ne oluyor? Alçak basıyor. Bu yüksek basınç, bu alçak basınç olur, tamam mı? Burada ne oluyor? Dikkat et. Merkezden çevreye dalmış bak. Merkezden çevreye dalmış arkadaşlar. Okların yönü bu tarafa. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Yüksek basınç kuzey yarımküre Bursa oluyor. Tamam mı? Soruyu bu şekilde çözerseniz faydalı olur. Böyle bir soru da arkadaşlar gelebilir. Bu tarz sorulara dikkat.